And I gotta let it show. Show up on the scene, walk right through the door. Got a nigga on repeat, it's my double up flow. Vibrate the whole building, name ringing through your phone. Waiting till the smoke clear, can you see me through the
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Bahadır. Bugün Sky var, pardon, ve Bedwars oynuyoruz. Arkadaşlar teke tek atıyoruz. Şu an Atan var, Ömer var ama çağrıda değiller. Atan V Plus nasıl yaptıysa öyle, tamam. Video çekme programını şuraya alalım. Tamam. Dur şunu, tamam. Arkadaşlar biraz gelişmek istiyorum. Yani öyle pat ortaya gitmek istemiyorum da orada gold block var. Ne iş? Böyle seslensem görür mü ki? Hatta dur ben en iyisi şuraya alayım. Hı. Az daha düşüyorduk. Tamam. Set. Tane taş kılıç. Arkadaşlar hemen öleceğimi bildiğim için direkt ben demir alıyorum. Dur, kılıç aldık. Set. Tamam, iyi gelen yok. Şimdi biraz da blok alalım. Abi yatağı da o kadar iyi yere koymuşsunuz ki. Tamam ya. Dur, teamler. Hiçbiri değil. Birileri hemen ortaya yapmaya başlamış. Ay. Instagram'ına. Yemek, evet. Tam bu kadar yeter. Arkadaşlar galiba yandaki atağın. Evet, galiba yandaki atağın. Az kırıldı mı? Yok, kırılmamış. Şu adam gibi bir demir kılıç alalım.
Taş kılıcı kullandım. Birazcık demir kasıp da dia zırh alalım. Olmadı. Arkadaşlar aslında bu video Ömer'le birlikte olacaktı. Sonra olmadı. Yani yapamadık beraber. Hata falan geldi, ondan olmadı. Ama şey çıkmıyor. Oha, çıkıyormuş. Yay. Tamam. Oha, düştü mü? Aa, korktum ha. Atan değilmiş arkadaşlar, onu öğrendik. Diğer zırhımızı alalım. Da o nasıl düştü oradan? Allah'ım ya. Şimdi ne yapıyor? Oyuncu. Aha. Ömer çalışıyor. Ömer kırdı galiba. Evet, Ömer kırdı. İnşallah bize gelmez. Şu elimizi düzenleyelim. Yemek, blok. Demirler var. Demirler ne yapalım? Lan! Lan! Sen ne zaman geldin? Ayı. Oha lan. Tabii beni savunmasız gördü. Ha, kazma aldık mı? Ha, kazma almamışız. Dur. Arkadaşlar hemen şuradan bir kazma almamız lazım. Yoksa o adam bizi indirecek. Bu gidişle. Lan o nasıldı lan öyle? Adam birden geldi. Tamam, adam haklı. Kırdım. Tamam, öldürdük. Birisi daha gitti. Evet, şu ana kadar iyi gidiyoruz. Sen bize gelirsen biz de sana geliriz oğlum. Allah'ım ya. Adam noob diye gelmiyordu. Bu arada bu ne yapıyor ki? Diyablok mu var buralarda?
O bir şeyler yapıyor ama arkadaşlar şu an anlamış değilim. Gelecek gibi bize. Neyse şu yapıta ufaktan bir kaplayalım. Nasıl olsa arkadaşlar böyle. Yani hemen bir yeri kırsan gidecek yatak. Yani öyle bir map. Bu map pek sevmiş değilim. Biz nereden spawnlanacağız? Neyse inşallah bir şey olmaz spawnlanacağımız yer. Hop. Düşüyorduk. Şu V I P'nin adasına gitme, gitmek istiyorum ama gider miyiz ki? Ya ortadan. Hadi. Aha diğer chestplate geliyor. Dur. Ama arkadaşlar o an iki kalple kurtulmamız müthiş bir şey oldu. Düşme şuradan. Adam kendini korumaya alıyor. Üstümüze bir ton şey birikti lan. Onlar gelse daha çok var. Taş kılıç mı? Anam tahta kılıç varmış elimizde. Ama yirmi altı demir yapmışız. Hadi. Lan lan abi nasıl bir şey lan? Ana Ömer. <laughs> Ana ibine kırmış. Kırmış mı ibine? Laklıyım. Abi kırmış ya. Araya nasıl sıkışırım ben ya? Ulan Ömer niye bana bunu yapıyorsun ya? Onun yanındaki Ömer'miş. Hay Ömer ya. Bak ya gele gele Ömer gel, iyi mi? Arkadaşlar bu arada öldüğümüz an gideriz. Şuradan biraz gold toplayıp şey yapmak istiyorum. Dur adam geldi. Dur ben hemen şuradan alıp kaçacağım. Yay yapacağım. Aa, zıplayamadım. Tam orası senin olsun. Ben şuradan bir yay yapayım da ne altı tanecik ok ne yetecek, on iki mi? Ha bir tane iyi. Dur burada da altın çıkmıyor ki.
Dur. Bir kill yapalım. Lan nereye kaçıyorum lan? Ana. Goldlar sömürüyor. Ha, tek yedim ha. Tamam. İyi gold çaldık. Gidelim. Hadi düşüyorduk. Tamam. Bize bu kadar ok yeter. Bize gelen yok. Şu yanı kırmaya çalışsak diyeceğim. Birazcık ok botlu yapasım geldi. Uzaktan. Ha? Adam chest şeye bakıyor. Villager'a. Ha, eliyle daldı bana. Oha. Abi adamdaki kazmaya bak. Adam full işsiz. Şuna bak. Şuradan bir sandık yapalım. Tamam, gelen yok. Ha, bloklara gel. Şu V I P olan bizi zorluyor arkadaşlar. Hani özellikle Ömer, hiç demiyorum Ömer. Yana gidelim. Şuradan. Tamam. Bak ya. Hele orta mısın ya? Lan. Düş. Evet arkadaşlar, burada da okta ne kadar kötü olduğumu gösterdim.
Bu arada burası kimindi? Az az daha düşüyorduk. Ömer sayesinde zaten düşsek gideriz. Tamamdır. Bu kimin? Tamamdır. Birinin yatağını kırdık. Lan! Aha, kazandım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu kadar. Ömer'e de böyle bir troll yaptık. Ama arkadaşlar en son canımız gitti. Niye canımız gitti anlamadım. Kazandık mı da bilmiyorum. Kazandık. Tamam, evet biz kazanmışız. Burada da öğrenmiş olduk. Sağdakine girin. Oğlum ben videoyu bitireceğim. Sen ne sağdakine girmeyi düşünüyorsun? Arkadaşlar video on iki dakika olmuş. Evet arkadaşlar, bence videoyu burada bitirelim. Arkadaşlar bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.